Merhaba sevgili dostlar. Bugün 3. bölüme hoş geldiniz. Evet, bugün bu dört benliğimizin arasında ilişkiden bahsetmek istiyorum biraz. Hatırlarsak dört benliğimizden bahsetmiştik. Bilinçaltı, bilinç, üst bilinç ve ilahi zeka. Hawaii dilinde bilinci anne, bilinçaltına çocuk ve üst bilinci de baba olarak nitelendirdiklerinden bahsetmiştik. Şimdi bunlar arasındaki uyum nasıl olmalı? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu benliklerin hepsinin farklı görevleri vardı. Ve bu benlikler kendi arasında uyum olması gerekiyor ki bizler, yani kişi kendi kimliğini bulabilsin. Şimdi birinci uyum anne ile çocuk. Yani bilinçle bilinçaltı arasında mutlaka uyum olması gerekiyor. Aksi takdirde bu uyum olmazsa direnç başlıyor. İşte bu yüzden bazı çalışmaları yaparken, burada bilinçaltı ile ilgili çalışmalar yaparken zihnimizin yani bilincimizin direnç göstermesi nedeni arasındaki bu uyumun olmamasından kaynaklanıyor. Bu yüzden de birçok çalışma belki başarısız sonuçlanabiliyor. Ama biz ne dedik? Önce zihnimizi yani anneyi ikna edersek ve onun karar verme yetkisi olduğundan dolayı onun kararını vermesini sağlarsak, dolayısıyla bu uyumu süreci çok daha kolay atlatacağız. Şimdi anne ile çocuk yani bilinçle bilinçaltının arasındaki ilişki çok önemli. Anne ne yapması gerekiyordu? Aynen çocukla ilgilenmesi gerekiyordu. Yani bilincin bilinçaltı ile ilgilenmesi gerekiyor. Çünkü bilinçaltım çocuk onu acıtan anılarla, onu üzen anılarla zaten sıkışmış, acı çekmekte ve kendini tek başına terk edilmiş hissetmekte. Fakat anne odağını dışarıdan çekip çocukla ilgilendiğinde, onu saydığında, onu dinlediğinde, ona şefkat gösterdiğinde, ona sevgi gösterdiğinde çocuk ne yapıyordu? İşte o sıkışan anıların içinde kendine işte anlaşıldığını, sevildiğini, sayıldığını hissettiğinde güven ortamı oluşuyordu. Ve bu güven oluştuğunda işte çocuk o zaman bu anılarının temizlenmesi yani dönüştürülmesi, biliyoruz ki hiçbir şey biz yok edemiyoruz, öyle bir durum yok, sadece dönüştürebiliyoruz. O zaman işbirliği yapmaya karar veriyordu. Evet, şimdi anne o çocuğu anladığında, o çocuğunun kırgınlıklarını, üzüntülerini, korkularını anladığında çocuk özgüvenini duyuyor ve artık işbirliği yapar hale geliyordu. Bunun için de içimizdeki çocukla bağlantı kurma meditasyonu var, temas etme meditasyonu var. Bunu da zaten birlikte çalışmalardan sonra yapacağız.
İkinci bağlantı bilinç ve üst bilinç, yani anne ve baba arasındaki ilişki. Şimdi burada bir anıdan kurtulma kararını anne alıyor, çocukla işbirliğini yapıyor ve daha sonra bunu temizlemesi için yüksek benliğe yardım istiyor. Neden? Çünkü yüksek benlik ilahi zekadan talepte bulunacaktı. İlahi zeka ancak bunu bizim olumluya dönüştürmemizi yardım edebilirdi. Çünkü sadece ilahi zekayla temasta olan yüksek benliğim bunu talep ederse ilahi zekam o zaman bu değişimi başlatacaktı. İşte burada o zaman ne yapıyoruz? Huzuru bozan anıları dönüştürmeye başlıyoruz. Ve böylelikle ruhumuzla bağlantıya geçtiğimizde işte o zaman bizler daha çok merkezde oluyoruz. Ve o zaman yaşamımız çok daha düzene giriyor ve böylelikle zihnimiz de rahatlamış oluyor. Yine aynı şekilde yüksek benlikle bağlantılı kurmakla ilgili yine meditasyon çalışmaları yapacağız.